Farklı bir konu başlığı üzerinde duracağız. Sık yapılan hatalar. Öncelikle her branşta olduğu gibi yüzme branşında da bizim için ısınma çok önemli. Şunu çok görüyoruz. Hocam kramp giriyor bacaklarıma veya hemen işte omzumda bir ağrı hissediyorum. Bunun sebebi öncelikle genel ısınma, daha sonrasında branşa özgü olan özel ısınmayı yapmamamızdan kaynaklı bir durumdan oluşuyor. Öncelikle her spor branşından önce yapılması gereken bir takım çevirmeli, işte daireli, yarım daireli veya erişmeli, uzanmalı bir takım ısınma hareketleri var. Bunları YouTube'dan da ayrı bir şekilde YouTube kanalımdan sizlere yayınlayacağım. Örneğin geldik, yarım saat yüzme egzersizi yapacağız. Öncelikle bir şöyle bir vücudumuz ısınsın. Gidin spor salonunda basket oynayın. Ne bileyim, saunaya gidin, yapay ısınma yapabilirsiniz. Hava çok soğuksa, ısınacak yeriniz yoksa belki yine bir yapay ısıtıcı olan bu bengal sürebilirsiniz vücudunuza, eklem yerlerinize. Bu şekilde vücudunuzu ısıtabilirsiniz. Ama normal bir şekilde en doğrusu şudur. Genel ısınmayı yapıp vücut ısınızı belli bir seviyeye yükseltirsiniz. Yükselttikten sonra genel ısınmanın hemen bir sonraki evresi olan özel ısınmaya geçmelisiniz. Yani serbest stil yüzecekseniz veya kelebek yüzecekseniz ısınmanız ona göre olmalı. Kelebek yüzecekseniz kollarınızı, omuz bölgenizi özellikle daha iyi ısındırmalısınız. Bel bölgesini daha iyi ısındırmalısınız. Eğer serbest stilde yüzecekseniz şu omuz kasları, trapezin şu alt taraflarına doğru biraz daha ısındırmalısınız. Veya kurbağada da bu geçerli. Kurbağalama teknikte. Demek istediğim, toparlamam gerekirse bir, genel ısınma, genel ısınmadan sonra özel ısınma yapılacak ve tempo hafiften kademeli bir şekilde yükseltilerek egzersiz devam edecek. Şunu görmek istemiyorum artık değerli takipçilerim, öğrencilerim. Geliyor öğrenci veya herhangi bir kişi yüzme yapacak. Hiç ısınmadan pat diye suya atlıyor. Böyle olmaz. Eğer bu şekilde yaparsanız sakatlanırsınız. Bu sağlık için yapılan bir şey sağlıksız bir şeye dönüşebilir. Dolayısıyla biz sporu bilinçli ve biraz daha bilerek yapmalıyız. O yüzden bu söylediklerimi lütfen önemseyin. Ben çok önemsiyorum ve bu videoyu çekmek istedim. Sağlıkla ve sporla kalın, sevgiyle kalın, hareketle kalın.